Ermenek istikametinden Nadire Kanyonu'na doğru olan uçakla havadan gezi programımıza devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Pınarönü Köyü'nün arka tarafında bulunan Ortakepir ile Gızılkaya arasından kanyona giriş yaptığımız videoyu izlemiştiniz. Nadire Kanyonu derin bir vadi boyunca uzanıyor. Ermenek Barajı'nda biriken suyun maviliği ile içinden geçtiğimiz çam ormanlarının yeşil tonları gözlerimizi büyülüyor. Nadire Kanyonu'nu karadan araba ile ziyaret ederek de keyfini sürebilirsiniz. Bunun için öncelikle Ermenek ilçesi Pınarönü Köyü'ne gitmeniz gerekir. Pınarönü Köyü ile Ardıçkaya Köyü arasındaki karayolu tamamen Nadire Kanyonu boyunca ilerlemektedir. Yol boyunca bol bol mola verip fotoğraf çekilebileceğiniz manzara noktaları bulunmaktadır. Henüz fazla bilinmese de bu rota Türkiye'nin en iyi doğa yürüyüşü rotasını oluşturmaktadır. Ayrıca şu an içinde geçtiğimiz vadi Türkiye'nin en iyi wingsuit